Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben 5. sınıf öğrencisi Müge Şimşek. Bugün sizlerle beraber fen projesi basit bir elektrik devresi hazırlayacağız. Başlayalım. Bir tane zeminimiz var mukavvadan. Ben zeminimizin üstüne iki tane çift taraflı bant yapıştırdım arkadaşlar. Malzemelerimizi tanıtacaksak da 2 adet pilim var. 1 adet pil yatağım var. 1 adet ampulüm var. 1 adet duyum var. 1 adet de anahtarım var. Ve arkadaşlar siyah kablomuz negatif, kırmızı kablomuz ise pozitif. Kırmızı kablomuz pilden aldığı akımla birlikte geliyor ve ampulümüz yanıyor. Ve şimdi onu test edeceğiz. Hemen pillerimi takıyorum. Evet arkadaşlar, bunu buraya monte ediyorum. Duyumuzu da buraya monte ediyorum arkadaşlar. Anahtarımızı da buraya. Evet arkadaşlar, şimdi bu kablomuzu duyumuza monte ediyorum. Bakalım arkadaşlar, anahtarımızı açalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, lambamız yanıyor. Gördüğünüz gibi başarılı. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber basit elektrik devremizi hazırladık. Ve arkadaşlar yazın bildiğiniz gibi havalarda ısınıyor. Ve ben aynı mantıkla bir de pervane yaptım. Onu da göstermek istiyorum size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu da hemen açıyorum. Ay evet arkadaşlar, çok güzel. Yazın da çok işime yarayacak. Bugün Fen Bilimleri projemizde basit bir elektrik devremizi yaptık arkadaşlar. İyi akşamlar.